Burdur Valisi Türker Öksüz, cumartesi günü gerçekleştirdiği programda Birlik Vakfı ve Elazığlılar Derneği'ni ziyaret etti. Burdur Valisi Türker Öksüz yoğun programına sivil toplum kuruluşu ziyaretleriyle devam etti. Göreve başladığı günden itibaren randevu kabulleri, katıldığı program ve ziyaretlerle toplumun tüm kesimleriyle bir araya gelmeye özen gösteren Vali Türker Öksüz, cumartesi günü Birlik Vakfı Burdur Şubesi ile Burdur Isparta Elazığlılar Derneği'ne ziyarette bulundu. İlk olarak Birlik Vakfı'nı ziyaret eden Vali Öksüz, Vakfın kültür evinde sohbet ortamında gerçekleşen ziyarette Başkan Sebahattin Akkaya'dan Birlik Vakfı'nın çalışmaları ve düzenledikleri etkinliklerle ilgili bilgi aldı. Vali Öksüz, vakıf ziyaretinin ardından Elazığlılar Derneği'ni ziyaret etti. Dernek Başkanı Ahmet Çağla'dan yürüttükleri faaliyetlerle ilgili bilgi alan Vali Öksüz, hemşerileriyle buluşmasında Elazığ ve Burdur'a dair hasbihalde bulundu.